Sevgili Kamil Ercan bir saatten beri camların pozisyonunu ayarlayamadığı için şu anda kudurmak üzere. Böyle garip garip hareketleri de ondan.
Bak bak gel bak.
Heh.
Çekme be, bu halde baksana. Olmuş şey gibi.
Olsun olsun. Heh.
Kapa kapa mı ne?
Çekiyorum kamera. Şuraya bak.
Şimdi o birinci, birinci camın birinci camın arka tarafı var ya bak bak. Kara olan, kara olan yer.
Evet tamam gördüm. He.
O kara olan yere çok gelmiş cam. Oraları olmuş bir.
He, oradan yukarı çıkmış. Anlaşıldı. <laughs>
Engin Usta.
Bu da Levent Denizer.
Çak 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 sahile sahile. Sahile.
<laughs> Sahile sahile diyor.
Şu anda çok gerginim. Çok gergin vaziyetteyim. Bir saatten beri pozisyonu ayarlayamadık. kırk beş derece gösteriyor buradaki termometre. Hepimizin e, elini öptüler. Ondan sonra
Kaç derece?
kırk beş derece.
kırk derece atma.
Ama parmak çalıştı.
kırk derece kırk.
Ondan sonra gergin bir saatten beri camı ayarlayamadık. Ondan sonra rulo durdu. Problem oldu.
Heh.
Bak ben
Cam gelecek, camı kaçıracağız şimdi.
altı yüz elli derece, altı yüz elli derece fırına girdi. Engin fırına girdi altı yüz elli derece. Bak para nasıl kazanılıyor gör. Ona göre e, bayanlar eşlerinden para isterken ona göre istesinler.
Hatta para istemesinler değil mi aga?
Hatta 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 lütfen hiç para istemesinler. Ona saklanmış çalışsınlar böyle. Tamam mı?
Parayı isteme benden, buz gibi soğurum senden.
Evet. Bir dakika.
Bir düşürüyorum, giriyorum, giriyorum. Pozisyona bak, sonra ayarı. Kamil Ercan.
Kapak çeşidi yaptım.
Valla.
Ya pozisyonu ayarlamadan alacağım bunu ayarlayayım.
İyi onlar, iyi pozisyonlu.
İyi adam, iyi. Ama biz dedik ki geçen gün ondan bir var diye aldım evlere şenlik duruyor. Biraz çevirdim, geçti.
Ne?
Ama
O kadar doksan altmış buldum ben. Halle güzellikle geçen yukarıda. Çok değil mi?
tabii. Vardiya gel, benim de çalışmam var diye.